iki bin dört yılında verdiğin konserde Uçacaksın şarkınla sahneye uçarak gelişin çok konuşulmuştu.
Evet.
Ben bunu hatırlayamıyorum. Nasıl uçarak geldin?
Bütün birikmiş paramın bittiği işte o iş. Gerçekten bankadaki bütün paramı bitirmiştim. Ne varsa yatırım.
Nasıl uçtun? Nasıl uçtun?
Ee, bir yurt dışından bir teknisyen geldi. Bir alet var.
Evet.
Yani ona böyle bağlanıyorsun, oturuyorsun. üç dört gün çalıştım.
Evet.
En son şarkıda Uçacaksın için yapılan bir şovdu o.
Bir yere mi asıyorlar seni?
Evet, yukarıdan e, yani aslında yurt dışındaki şovlarda defalarca izlediğimiz, hayran kalıp ben bu işi yapmıyorum diye D V D'leri kapattığımız, onların sahnenin bir yerinde hatta onu sekiz tane dansçıyla yaptıkları bir prodüksiyon.
Evet. Hı hı, hı.
Ben onu tek başıma yapmıştım. O zaman Maydanoz Showland'de çok büyük bir şovdu. O albümün şovuydu o. Her şarkı için başka şeyler hazırlanmıştı. Ledler, dansçılar. Gerçekten günlerce hazırlanılmıştı. Ona bağlanmış bir şekilde geliyordu ve o işin D V D'si de çıkmıştı sağ olsun. İmaj Cemal Noyan.
Peki ama bir problem olmadı yani, uçtun.
Hayır canım, uçtum.
Çünkü ben korkuyorum yani bizim ülkemizde bunlar bir Mustafa Sandal'ın meşhur e, Hisar e, konseri vardır.
Oo, ne?
İşte bunlar bakıyorlar, e, ulen ne yaparız ne yaparız, herhalde bir ya kendisi aklediyor ya birisinin aklına geliyor falan, diyorlar işte sen orada seyircinin arkasından bir tel gerelim, sen otelden senin şey gibi uçarak gel.
Tamam. Evet.
Ona asılı olarak falan işte orkestra çalıyor, bu kız beni görmeli, bana kazak örmeli falan filan.
Kötü bir şey mi oldu? Kıza
Bu da oradan söyleyerek kayacak gelecek. Ondan sonra neyse kayıyor geliyor kazasız belasız sahnenin arkasına kadar, orada da belindeki o şeyi çıkaracak fakat çıkaramıyor.
çıkartıyor ha. Ah, prova yapmadılar.
İşte e, e, tabii ki ya, onlar işte bunları yapmamak lazım.
Ya da kitlendi, çıkmadı o an. Eyvah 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 eyvah.
Adam gibi sahneye geldi mi oradan uçarak falan geliyor.
Ama öyle deme ya.
Bütün şarkıyı
Sahnede de bekliyorlardı eskiden. Şov bekliyorlardı.
vokalizasyon, adamcağız kuliste orada arka tarafta Mustafa bir türlü sökemiyor belindekini falan. Neyse o geliyor bu geliyor falan da zar zor sahneye getiriyorlar da.
Hmm. Yok, ben de öyle bir şey olmamış.
Yani Ajda Pekkan bir şeyle geldi de son konserlerinden biri de Açık Hava Tiyatrosu'nda. Onda da neler oldu, ses yok mes yok ama bir şeyle, bir gemiyle mi geldi, bir şeyle geldi.
Ben Rumeli Hisarı'nda davul çalmıştım. Allah'ım, günlerce o davul dersleri al, değnekler elimde patla. Onu böyle buradan atmıştım, buradan.
Hatırlıyorum o davul çalma. E böyle bir şey, böyle bir şey gerekiyordu.
Şeyle, e şov. E, tabii ki, ki hala keşke olsa yine yapsak.
Ama ne kadar bunları ne kadar yapsam mesela eski gazino dönemlerinde Tuğba mesela sahneye atla çıktı mesela.
Prodüksiyon. Atla çıkıyormuş sahneye. Seyyal Taner.
Ayıyla çıktı. Hangisi ayıyla çıktı? Birisi ayıyla çıktı. Bak şimdi ya bunu örnekleri var.
Bilmiyorum. Atla çıktığını biliyorum.
Bunlar bunu yapmışken sizin uçmanızın filan şeyi yok zaten. Ayıyla çıkmış sahneye, bildiğin sahneye atla çıkmış ya.
E ya dünya starları neler yapıyorlar? Jennifer Lopez'ler neler yapıyorlar? Bütün onların D V D'lerinde biz de yapabiliriz ama bizim prodüksiyonumuz ve sahne altyapımız çok kısıtlı.
Yok. Yok.
Hani Tarkan'ın böyle zınk diye çıktığı şey var ya, ben ilk kere oradan düşüyordum.
Yanı başımızda, yanı başımızda Ati, Atina'da, Atina'da neler yapıyor?
Böyle bir asansör sallanıyor. Atina'da neler?
Anavisiler, Despina Vandi, korkunç şeyler yaptı o sahne makinaları filan.
Evet, evet. O bitiyor, o başlıyor. O bitiyor, o başlıyor. Evet. Evet, evet. Las Vegas'ta da öyle.
Onun için biz de yürüyerek çıkmak daha doğru bence yani.
<laughs> Evet, evet, evet.
<laughs> Pekala. Ee, son zamanlardaki şarkılar slow ya da hı hı. mesajlar içeriyor. Senin duygularını yansıtıyormuş gibi. Sahneye uçarak geldiğin dönemden bugüne sende neler değişti ve bundan sonra müzik kariyerinde neler yapmak istiyorsun? Ne tarafa evrilmek istiyorsun?
Yine farklı bir şey. Yani şimdi ben bir önceki albümü beğenmiyor değilim ama gençliğin ne dinlediğine baktığımız zaman dinleyici bir kere çok değişti. Dünyada müziğin sound'u çok değişti. Bunu yabancılaşmadan, yani kendimi e, yapay içinde hissetmediğim bir şeyde hissetmeden bu modernlik, bu gençliğin ne dinlediğine kulak vererek, kendimi geliştirerek sevdiğim ve inandığım şarkıyı söyleyebilirim. Mümkün değil. Söyleyemem, yapamam zaten. İçine ait hissetmem kendimi. Mesajlara çok katılmıyorum. Öyle bireysel bana şunu yazın, bu ara bunu hissediyorum, özgürlüğümü ilan etmem lazım diye bir sipariş veremezsin zaten bu isimlere. Ne Ersay'a, ne Sezen Aksu'ya, ne de Deniz Seki'ye. Hiçbir arkadaşım böyle bir şey yapmaz. İçlerinden gelen şarkıları yapıyorlar ve bana uyuyorsa oluyor. Müziği e, dinlenebilir ve bomba gibi patlasın ticari kaygılarıyla, aptal aptal altyapılarla ya da başka bir halden hale girmekle değil. Sevdiğim, gerçekten sana da dinlettiğim zaman, bir arkadaşımla da dinlediğim zaman, radyoda da duyduğum zaman sesini açıp iyi ki yapmışım diyeceğim müziği yapmak istiyorum. O yüzden seni gidi yaramaz, yaraları sarmaz. Çocuklar da alay ediyor. Anne o nasıl şarkı ya diye. Ne var o zaman onu yapabiliyordum. Ona aklım yetiyordu. O şarkıyı alabiliyordum. Zevkim de o kadar kısıtlıydı. Şimdi öyle değil. Kendimi sevip sayacağım e, müziği yapmak istiyorum.
Evet ama e, diğer tarafta yani aslında hani seni gidi yaramazı şimdi pek hoş görmüyoruz. E, belki biraz onlara çocukluk, ilk gençlik şarkıları gibi bakıyoruz ama bu tarafa dönüp de işte büyük besteci, söz yazarı filan diye baktığımız insanlar da bazılarını e, herkese aynı torbaya koymayalım ama bazıları hariç çoğunlukla e, duygulanmalardan duygulanma e, beğenen, e, Allah kahır bela e, ve ağır şey yani, yani bir tarafta çok duygulu duygulu duygulu, tamam müzik güzel ama yine de sözlerde bir şey yok.
Ay yok yok, onlar hiç yok.
O yüzden yani Türkiye'de e, hip hop, rap müziğin bir anda böyle filizlenmesi, çiçek gibi açmasının nedeni yani bu millete elli sene boyunca bomboş laflarla e, duygulanma müziği dinletilmesi.
Evet, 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 evet. Olağanüstü.
Adam bir tane e, hip hop şarkının içerisinde bütün bir mahalleyi, tarihi, kendi derdi, isyanı, her şeyi anlatıyor.
İsyan, derdi, evet, her şey anlatıyor. Evet.
Hepsi değil tabii, hepsi değil. Onun da rap arabeskten söz etmiyorum ama yani e, bir sürü şey anlat.
Kesinlikle. Biliyorum, biliyorum, biliyorum. Bazı dinlediklerime inanamıyorum. Yani içinde gerçekten argonun da geçtiği ama öyle bir geçiyor ki iki dakika sonraki isyanı aşk mı, varlık mı, yokluk mu?
Peki bununla kendini nasıl sınıyorsun yani? Bu, bu hip hop şarkıların bu kadar içerik barındırmasıyla bir yandan,
Çok etkileyici buluyorum. Nasıl sınayabilirim kendimi? E, bece- keşke becerebilsem.
evet ama aynı aynı sözler e, o müziğin üzerine yazıldığı gibi senin söylediğin müziğin üzerine de yazılabilir.
E, ama o söz müzik birisinden beraber geliyorsa bu ayrıcalık olmuyor. Onun için ayrı bir çalışma yapıp anlıyorum ne demek istediğini.
Evet. Evet.
Sözü bir yerden gelip bir müzisyen arkadaşımla onu birleştirebildiğim zaman belki bir sonra bunu yapabilirim.
Evet.
Bunda onu beceremedim, anlıyorum. Çok da güzel bir şey söyledin aslında.
Aslında hayat daha kolaylaşmaz mı? Yani aslında söz ve müzik ayrı gelse ve sende birleşse, bu şarkı tabii ki o zaman sana ait oluyor ve sevdiğin bütün, dünyada sevdiğin bütün yıldızlar yüzde doksanı belki büyük, tabii.
Kolaylaşır. Öyle mi? Hep ayrı ayrı.
E tabii şimdi çok büyük yıldızlara bak dünyada. Ee, yani ozan şarkıcı ya da e, ozan şarkıcı e, gruplar, müzik grupları gibi orijinallerden söz etmiyorum. Örnek olarak Whitney Houston'ı söyleyeyim.
Evet.
Örnek olarak Jennifer Lopez'i söyleyeyim. Örnek olarak büyük e, rock müzik dışında popüler müzikten söyle, bahsediyorum. E, e, kreditle, kredilerine bak bütün e, şarkıların. Üç tane adamın ismi var, beş tane adamın ismi var. İşte yani bir şarkı var, Elvis Presley'de bile öyle. Yani bir şarkı var, birkaç tane isim var ve hiç abi söyleyenin ismini görmüyoruz oralarda.
Hmm.
Ve farklı farklı isimler. Bir albümde bütün bu isimleri birleştirdiğin zaman belki otuz kişinin ismi var bir albümde.
Hmm.
E söz ayrı geliyor, müzik ayrı geliyor, e, aranjör ayrı geliyor.
Söz ayrı geliyor.